Xêr hatina wana çawanin başin îro wera PUBG bileyzin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. Bir deneme amaçlı oynayacağım. Bunları zaten günlük ödüller verdi bana. Bir bakarız, belki hoşuma giderse, belki ileride kanalımız yeterince büyüyünce belki yine çekmeye başlarım. Kim bilir. Her neyse. Biz böyle bir girelim. Oo. Buradan mod seçelim. Telefonda fazla yer kaplamasın diye bu bazı haritaları yüklemedim. Eğlence. He. Tamam. Bir yer bence eski hangarda oynayalım. Hı? FPP modunda. Ben FPP'ciyimdir yani, onu diyeyim. Ama yorumlara bakarak ben FPP daha iyi oynuyorum. Ama yorumlara bakarak hangisinin daha iyi olduğunu öğrenebiliriz. Her neyse. Arkadaşlar, şu sol en üst köşede benim ismim yazıyor. Bana karşılıklı size oradan gönderebilirsiniz fıt diye. Bu helikopter. Aa. Tamam. Buraya yapmıştım, doğru dedim. Helikopter gidince bir daha gelmeyecek sandım. Ay. Biraz seçerken oyun başladı. Jingle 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 jingle. Uf. Arkadaşlar, bu arada videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zaten dememe gerek yoktur. Hadi gel lan. Koşarken eğilmeye basınca ya vurana kadar öldürdü. Buna buraya beni öldürdü. Şiko. Burası ne? Şiko yok. Geliyor beni öldürüyor. Geliyor yakışıklı YouTuber. Yakışıklı ben de benim arkadaşım. Ya. Ben bu taraftan gitmeyeceğim.
Vaş. Bunlar neyle dalıyor lan? Almış hele sıkarı dalıyor bana hayvan. Alıyorsun eline sıkarı hayvan gibi vuruyorsun. Bu nasıl beni sıkarcı? Rezil olduk. Videoda adamı rezil ettin. Nedir lan? He. Dur ben sizin mekanınızı basayım. Şu çocuktan adam öldürdü. Kaç Ahmet kaç, topuk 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 topuk. Aha valla kaçtık. Aha valla kaçtık. Topuk topuk topuk. Ya. Şıngın çıngın çıngın. Çıngın çıngın. Dans olsaydı dans yapacaktım. Dikiz ateşi açan. Bomba önümde önümde. Lan bot.
The red team is in the lead.
<laughs> Sen kimsin lan beni öldürürsen?
Consumables.
Bıdık. Aha. Bunlar fazla iyiler. Hangi silah aldım bunu? Beleş mal. Beleş. Salın mı burada? Yok lan. Al can yerini. Can simit. O güzel silahmış ha yalnız. Dürbün. Halo alan. Halo. Çıkalım buradan. Bir ona ana üstüne gidelim bir. Ana üstlerini yıkalım. İttir şunları ittir. Üstlerinden ittir. Birini indirdik, diğeri de beni öldürdü. Durun, sizin birinizi kuru sıkıyla öldürmeye niyetliyim. Allah sen ne mezmutsuz bir şey oluyorsun sen. Halo takınca.
Hadi la baş gösterin baş. Bana kelle lazım. Baş harbiden kelle. Kuru sıkı değil lan bu. Buradaki şu yeşil taramalı gibi taramalı kuru sıkı var ya. Onun <laughs> bir küçük versiyonu. Bir de bomba da var değil mi? Durun durun.
Killing spree for the blue team.
Sizin ana üstünüze şey yok.
Be careful. You're losing the game.
At. Bir dakika.
The red team is about to win. Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hadi be. Böyle bir kişi etkilense hadi seni öldüreceğim bunu.
Mercy.
Aha vallahi öldürdüm.
Cover me.
Çıkar oradan demiştim.
Reloading.
Ahmet kaç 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 kaç.
Red team victory.
Of. İlk başta kaybedilmez ki aslanım. Demek ki eski ambar <laughs> fazla iyi. Şeye gireceğim bir de. Nedir adı? Klasik klasik. Heh. Böyle klasik deneyeceğim. Kong. King Kong mu Godzilla mı? Seçme yapalım. Ya şundadır ya bunda. Miro'nun kucağında. Kong çıktı. Hatta dur. Ya şunda ya bunda. Miro'nun kucağında. Demek ki Kong'la oynayacağız. Rezil olmayalım da. Otomatik işleme açık. Ben istemiyorum eşleme meşleme ama şimdilik. Ya bir dur, niye çoklu oynuyorum ki, tek kişilik daha hızlı bir şekilde girer. Gir bakalım. Envanterimizde yine ne varmış? Oo, o var. Ha, o açamıyorum. Ene maça girdi. Azıcık esnetelim kendimizi. Oba. Şimdi bir maçta burada yapıp artık ilk PUBG Mobile videosunu çekmiş bulunuruz. Ama fazla oynamadan silerim ya yani. Bilmiyorum.
Of ayağım. Kardeş. O telefon kardeş. Oyuna başlamış olamam. Evet tamam. Daha yeni Kong Efendi geldi. Yumruk yumruk yumruk. Kimden oradaki? Ay asla. Bir tane bağlar yumruğu yiyecek. Ben bunları vurana kadar internet yüzünden kaçıyorlar gidiyorlar. Şimdi hemen şu yakın hemen lootlamaya başlayalım. Atla atla atla. Şöyle bir dalış yapalım. Hızlı bir şekilde dalalım şuraya. Ban. Haritada ban yazıyor. Hızlı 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 hızlı. Go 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 go. Bu da benim hareketim. İnmeden önce geri tuşuna basıyorum, böyle havalı oluyor, el yapıyor. Gel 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 gel. Aç. Hop. Lazer nişangah pek lazım. Pek kullanmayı sevmiyorum ama orak. Tamam. Şu an silah yok. Orak alırım ben. Dikenli tuzak. Envanter fırlatabiliyor. Hey maşallah. Şimdi şunu alalım. Bak buna yakıştı. Bunun nişangahı ona yakıştı. Geri şu şey. Şu kırmızı renkli nişan dürbünü var ya. Hiç yakışmıyor ya böyle küçük silah. 2x dürbün. Heh, tamam. AKM'yi de bulduk. 2x dürbüne bana taktık. Böyle bir sağa, bir sola, bir yukarı, bir aşağı. Böyle, gör. Çok boş sıktım la. Şimdi kill aldık. Allah. Ana. Sesi duyan gelecek. Sesi duyan gelecek. Oo, duman sesi var.
Vektör. Hangisi daha iyi sence sizce arkadaşlar? 1000. Sendeki hangisi? Seni bırakırım. Seni alayım. Sendeki 4x. Vay ne ara 4x buldun ya. Ben yarım saattir geziyorum. Dumança bulamadım. Adam şimdiden de gitmiş 4x bulmuş. Geç. Şöyle. Bıdık. Heh. Bas gaza. Anam. Dü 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 dü. Bakayım. Of. Oyun mu attı ya? Tüy. Oyunu açtığımda karşılaştığım görüntü bu. Bildir hile. Bildir. Vaa. 2 dakika giremez o cihazımız belki yetmiyor oğlum. 2 dakika oyun attı diye hemen şey yapacaksınız. Yeni video, yeni oyun yazacaktım. Olmadı. Yeni video oye. Oğlum beni böyle göre. <laughs> YouTuber değil başka bir şey sana. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce şöyle bir soru sormak istiyorum size. Daha önce hangi oyun olursa olsun bir YouTuber'la karşılaştırdınız mı oyun oynarken online? Karşılaştıysanız nasıl davrandınız? Yorumların altına yazın. Bir maç daha yapayım mı yoksa? Bir maç daha şey oynayalım. Ağır tabanca. Lan. Allah Allah. İşte biraz eğitimde eğlendikten sonra şeyi kapatalım. Artık video bitsin. Sessiz. Suskun. Sinek bir git Allah aşkına. Video çekiyorum burada. Yusuf'la kardeşlerim yoktur, bari bırak. Burada adam akıllı video çekeyim.
Cihaz yok. Oyun yok. Heh, tamam. Harita bir gitti geldi. Vurayım mı? Vurayım mı? Adam vurmuş şimdi. VSS. Güzel. Good. Oo, Win 64. Win 64 mermisi. Yok. Nerede Win 64 mermisi? Vardı buna. Nasıl otomatik alır? Win 64 mermisi. Win 64 mermisi. Neredesin sen? Win 64 mermisi. Oha. Gördüm. Ne? La. Bir kış gecesiydi. Her şey başlamadan önce. Şşt, oturun da dinleyin lan. Yok ben böyle iyiyim. Ben bir şey demiyorum. O, onu nasıl yaptı lan? Ey. Bir kere şey deniyorum. Eğitim. Yek, dı, do, sı, se, çar, pin, şeş. Kafa gitti. O gitti. Vur git. Sık. Yeter. Of. Gitti. Hemen hiç oyalanma. Al şunu VSS'yi. Tara. Tara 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 tara. At şunu. Tadın şunu. Tamam. Zaman çekmeyin gücünü. Çabuk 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 çabuk. Zaman bitti. O gitti uzaktakileri böyle nasıl vurayım? Ama ben Şahin gözüm. Hadi onu da aldım mı rekorumu kıracağım. Of ya. Of ya. Bir kere deneyden sonra bırakalım artık. Hadi. Değiştir şarjörü. Ben uğraşamam ya. Değiştir ama hızlılığına. Siz vurun onları. Ben burada bununla uğraşıyorum işte.
<clears throat> Çok hafif yavaş nişan alıyorum ya. Çok dingil oynuyorum. Yani doldur doldur doldur. Çocuklar siz de sıkmaya başlayın artık. Hareket edenin headshot atmak istiyorum. Dur, al VSS'yi. Dur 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 dur. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Lütfen bak. Rica Allah. Ricalarımızı sunarız. Lütfen. Lütfen. Kanal büyümeli artık. Lütfen. Büyüsün artık. Dur. Videonun açılışında gökyüzünde bitirelim. Kapanışında pardon. Ne açılış? Açtık zaten videoyu. Bin buna. Allah. Allahu Ekber. Uçuyoruz. Ve uçan balona. Arkadaşlar abone olup like atın yoksa. Allahu Ekber. Dalış. Dalış izni verildi. Dalabilirsiniz. Bırak. Arkadaşlar abone olun, like atın, beğenin. Paylaşın, bu kadar. Hani son bir kere balonla da sizin için yapıp gidelim artık. Çünkü yoruldum. Bir de insanız lan. Yüksel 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 yüksel. Son seviyede tamam. Atlayalım. Sizce Karşıyaka'ya ulaşır mıyız? Ben pek sanmıyorum ama. Çok yakında paraşüt açtı la. Karşıyaka'yı bırak buraya kadar yapamadık. İşte arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayınız. Yoksa size sever. Şaka şaka. <laughs> Neyse arkadaşlar iyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın, mutlu kalın, hayırlı kalın.